Yani El Pass'ın nereye geleceğini gösteriyor ve ne zaman geleceğini Mistik mağazamızda ne zaman gelecek veya gelmeyecek onu bahsedeceğiz gençler. Bugün Kuzey Amerika serverındayım. Yakına girdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, ödüllerimizi bir göz önüne getirelim. Geldi. Bugüne özel geldi. Galiba bizim Avrupa serverinde de ya bugün ya da yarın ya da diğer günler içinde gelebilir. Tam bir bilgim yok dostlarım. Ama en yakın zamanda geleceğini umuyorum. Garena Free Fire umarım böyle bir şey e, getirir, getirecek de bir umuyorum ya. Çünkü bu server arkadaşlar bizden önce geliyor ve tabii ki de sonra ardından da hemen bize de geliyor dostlarım. Neyse gençler, daha fazla uzatmadan hemen şans çarkımıza geliyoruz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz dostlarım. Seviliyorsunuz bu arada. Ee, şu anlık şans çarkına girdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, ödüllerimizi bir göz önüne getirelim. E, seçkin bilet kostüme bakıyoruz arkadaşlar. Ben de kostüm koleksiyon paketini tam indirmedim dediğim gibi. Bazı kostümler inik. Mesela bu arkadaşlar inik. E, gerçekten bu çok güzel kostüm. Ben bunu bayılıyorum arkadaşlar. Saçına bayılıyorum. Araba desenimiz var. Bir ifademiz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. E, şans çarkında böyle şeylerimiz var. Gördüğünüz gibi. El pasımız da var zaten az önce gösterdiğim gibi. Drop var. Drop muydu neydi onun ismi? <laughs> Ee, böyle bir işte kıyafetlerimiz var. Kız kıyafeti falan. Bu güzel kostüme benziyor. Bu ne? Oy, bu çok güzel. Ben bunu bayılıyorum. Ee, bu da idare. İdare yani dediğim gibi. Buz desenimiz var. Bunları indirmediğim için şu anlık göremiyorsunuz. Gençler gördüğünüz üzere uçurtma, paraşüt falan filan aynı şey. Ee, kaykayımız var. Drop'umuz var. Ee, üst alt kıyafetlerimiz var. Palyaço kıyafeti. Maskemiz var. Ben bu maskeye bayılıyorum. Arkadaşlar ben maske hastasıyım. Bunları bayılıyorum. Ayakkabı beyaz. Buna da bayılıyorum. Ayakkabı gayet güzel. Bu idare bir ayakkabı. Gençler gördüğünüz gibi böyle bir şarkı gelecek bize de galiba. Yüzde kaç ihtimal bilmiyorum. yetmiş ihtimal olabilir. Gördüğünüz gibi zaten ilk çevirme ücretsiz olarak çeviriyoruz. Ve bana dokuz çıkacak ve çıktı arkadaşlar. dokuz çıktı. Her ilk pası gerçekten almayı isterdim. Ee, ama maalesef arkadaşlar gördüğünüz gibi elmasımız yok. Böyleymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir etkinlik. Yani bu çarkı gelmesi, ben zaten her zaman söylüyorum, seviyorum ki böyle çarkları. Ee, gelmesi daha iyi oldu arkadaşlar. Yani Mistik Mağaza'dan daha iyi bu çark bence. Gördüğünüz gibi bir etkinlik paylaşmıştım geçen hafta, ya geçen hafta diyorum, üç dört gün evvel bu hesapta e, Kuzey Amerika serverında arkadaşlar. Sizlere ödülleri göstermiştim. Ee, rastgele bir karakter seçeyim. Ne fark ediyor ki kız erkek ne fark ediyor. Direkt alacağım zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bir etkinlik var galiba. Böyle bir etkinlik bize de gelecek. Yani sadece otomatik işleri falan alacağız. Sanki bize gelmişti diye umuyorum. Ee, gelmişti diye hatırlıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Oyun beni galiba attı. Yok atmadı. Bakın arkadaşlar burada kanus falan böyle şeyler alabiliyorsunuz. Tabi bunlar jetonla arkadaşlar.
Mavi jetonla takas ettiğiniz zaman kanunsuz falan evrim taşına çeviriyorsunuz. Ya da arkadaşlar evrim taşını da biriktirip şablona çevirebiliyorsunuz. Yani kanunsuz bile alabilirsiniz ama kanunsuz daha gelmedi. Ee, bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle yeni gelecek seçki mi bu? Diamond Royale. Aa arkadaşlar yeni gelecek elmaslı otomatımız bu galiba arkadaşlar. Yeni gelecek elmaslı otomat. Aa, bakın arkadaşlar hemen göster. Aa değişik güzel. Bayağı iyi. Animasyonu bayağı beğendim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da animasyonu arkadaşlar. Ne yapacak şimdi? Uy bayağı iyi arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim. Yani Garena Free Fire'ın animasyonlarına bayılıyorum. Yani bunu her zaman söylüyorum ki söylemeye de devam edeceğim. İfade var arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bot mod falan var. Güzel Garena yapmış yani. Gerçekten bu ayakkabı da güzel bir şeye benziyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet hoş. Gördüğünüz gibi ilk pasımızın gelebileceğini size söyledim. Gösterdim hangi etkinliğe geleceğini. Gördüğünüz gibi buradan da zaten bilmeyen arkadaşlarımız için yedi tane kostüm vardı arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Bir tanesini Garena bize bedava verecek. Sadece bir tanesini böyle çeviriyorsunuz. Ödüllerinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ortaya getirdiğiniz zaman bir tane çıkıyor. Y- yine aynısını yapıyorsunuz ya da direkt tıklıyorsunuz. Benim en sevdiğim kostüm. Umarım bu bana çıkar diye hesabımda. Tabi bunda çıkmıyor. Sadece jetonları on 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 olarak biriktiriyorsunuz. Hemen anlatayım hatta kısa bir özet geçeyim. Gördüğünüz gibi tezahürat kartı sağda var. Sağ altta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on tane bundan, on tane bundan. Yani yedi tanesini tam on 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 diye tamamlarsanız altı gördüğünüz e, uzun boşluk arkadaşlar dolduğu gibi burada gördüğünüz, hemen gösteriyorum. E, tıkladığım yeri iyice bakın arkadaşlar. Buradan e, üzerine tıklayacaksınız. Bir tane çevirme hakkı olacak. yedi tanesinde bir tanesi rastgele kendi kendine çıkacak. Ve tabii ki de bedava ödül kazanacaksınız. Neyse gençler. Bir güzel videonun da sonuna geldik. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir videom arkadaşlar. Ee, yani sizleri eğlendirebilmişsem, sizi bilgilendirebilmişsem ne mutlu bana diyorum arkadaşlar. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.